Hukuk alanında yapay zeka kullanımı kulağa ilginç geliyor. Avukatların işlerini kolaylaştırmak için yasal belgelerin incelenmesi veya dava sonuçlarının tahmin edilmesi gibi konularda neler yapılıyor?
Şimdi e, bir hukukçunun e, binlerce emsal kararı anında inceleyebilmesi ve inceledikten sonra onlarla alakalı bizim durumda ne yapılabileceğine dair karar vermesi çok da mümkün olabilen bir şey değil. E, tabii ki çok uzman hukukçularımız var. Tabii ki bu alanda gerçekten çok deneyimli ve bilgili insanlara sahibiz. Ancak şöyle bir durum var. Anayasalar, yasalar, farklı maddeler, maddelerin fıkraları gibi aslında çok uzun metinsel yapılar karşımıza geliyor. E ve bu uzun metinsel yapıları da bir insanın sürekli olarak hatırlayabilmesi ve hatırladığı şeylerden anlık olarak bir bilgi üretebilmesi pek de mümkün hale gelmiyor. E biz buradaki süreçte genelde şunu yapıyoruz. Var olan yasalar, anayasa düzenlemeleri veya çıkarılan yeni yönetmelikler, emsal kararlar da burada geçerli. Bunları bir chatbot'un arka planındaki database'e yükleyip daha sonrasında hukukçu arkadaşlarımızın bir soru sorduğu zaman veya bir dosyayla alakalı karar vermede ona bir asistan noktasında e, biz geliştirdiğimiz uygulamalar mevcut. Onlar süreç içerisinde sorularını soruyorlar ve sorularını sorduğu zaman da kaynak belirterek ya bak bu kaynakta şu şekilde bir emsal karar gerçekleşmiş ya da sen bu noktada şu maddenin işte şu fıkrasına göre reaksiyon alman gerekiyor tarzında cevaplar üretebiliyor. Bunlar oldukça kıymetli ve ilerleyen süreçlerde de hukukçu arkadaşların işlerini kolaylaştıracak uygulamalar diyebilirim.